Bir dakikadan herkese merhaba, ben Ecem. Bugün ATV ekranlarında seyirciyle buluşmaya hazırlanan Yaban Çiçekleri dizisini ele alacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Duygu yüklü bir aşk hikayesini anlatacak olan dizinin ilk karesi başrol oyuncularından geldi. Klaket ile poz veren Akın Akınözü ve Aslıhan Malbora'nın sıcak ve samimi kareleri hayranlarını sevindirdi. İstanbul'da başlayan ve Ayvalık'ta devam edecek olan dizi aşka, hayata ve yeni başlangıçlara dair yüreklere dokunacak. Gelin dizinin hikayesine beraber bakalım. Ela Ataman ile Kılıç Tütüncü, Ayvalık'ta doğdukları kasabanın en nüfuslu iki ailesinin çocukları. Ailesi Ela'yı el üstünde tutarak büyütmüşken Kılıç ailesinin veliahtı olmasının sorumluluğu altında ataerkil kodlarla yetiştirilmiş. Kılıç ile Ela'nın çocukluktan başlayan ve birbirlerine hiç itiraf edemedikleri aşkları İstanbul'da da aynı şekilde devam eder. Kılıç ailesinin tüm otoritesine rağmen Ela'nın peşinden hukuk okumak için İstanbul'a gider ve böylece ailesine ilk isyan bayrağını açmış olur. İkili İstanbul'da hukuk okumaya giderken yanlarında çocukluk arkadaşları Behice'yi de alırlar. Behice de hukuk okumakta. İstanbul'a ve büyük şehir hayatına alışamayan Kılıç içinde var olan boşluk duygusunu dolduramayıp büyüdüğü kasabaya dönmeye karar verir. Ela ise duygularından çok işine önem vererek hep istediği kariyere sahip olmak için tüm gayretiyle çalışır. Ela mesleğine dört elle sarılmış ve ülkenin en büyük hukuk bürosunun yıldız avukatı konumuna gelir. Kılıç ise döndüğü kasabada bölgenin önemli bir iş adamı konumuna gelir. Behice de kasabada avukatlık yapmakta ve Kılıç'la birlikte çalışmakta. Kılıç bölgenin kalkınması için Ataman ailesinin büyük oğlu Kenan ile birlikte kasabaya büyük bir otel yapmak ister. Bunun için de çalışmalara başlar. Ataman ailesinin reisi Osman Fevzi başlarda otel fikrine karşı çıkıp arsasını vermeyi kabul etmez. Sonrasında ise herkesi şaşırtan bir karar alıp arsasını vereceğini söyler. Kılıç ve Kenan Fevzi'nin bu ani karar değişikliklerini sorgularlar. Tam o esnada konakta bir silah sesi yankılanır. Odaya girdiklerinde Fevzi yerde kanlar içinde yatarken Fevzi'nin eşi Nurten'i ise elinde silahla şoka girmiş halde bulurlar. Nurten cinayet şüphesi olarak sorguya alınır. Kenan annesinin yanından ayrılmazken Kılıç İstanbul'a giderek Ela'yı getirir. Ela ise babasının öldüğünü öğrendiğinde kahrolur. Kılıç makamını ve gücünü kullanarak Nurten'in serbest bırakılmasını ve davanın kapanmasını sağlar. Davanın kapandığını duyan Ela ise Kılıç'a minnet duyar fakat olayların iç yüzünü merak eder. Bu noktadan sonra Ela babasının ölümünün arkasındaki sırrı öğrenmeye çalışır. Kılıç ise Ela'nın felaketlere yol açacak gerçekleri öğrenmemesi için elinden geleni yapar. Kılıç'a aşık olan Behice, Ela ile Kılıç aşkının tam karşısında konumlanır. Ela ile Kılıç ise birbirlerinden kaçmaya çalışsalar da duygularının esiri olurlar. İkili birlikte hem kasabanın sorunlarıyla ilgilenip hem de aşkları için türlü engeller ve zorluklarla sınanırlar.
Dizinin oyuncu kadrosuna gelirsek Akın Akınözü, Aslıhan Malbora ve Bige Önal başrolleri canlandırırken dizide Tilbe Saran, Bülent Emin Yarar, Sena Arat, Feri Güler, Serhat Teoman, Arif Pişkin, Büşra Pekin ve Halil Babür de yer alıyor. Bir dakikadan bugünlük bu kadar. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.